Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yüz kremi yapacağız. Aloe vera'dan. Evet, gördüğünüz gibi aloe vera'yı kestim. Bunu ilk önce siz asidini alacaksınız. Yani birkaç süre bekleyin. Sarı şey asidi. Ben de bunu böyle yaparak içindeki sıvıyı alıyorum. Başka şeylerle de yapabilirsiniz. Böyle gördüğünüz gibi aldım. Evet, görüyorsunuz. Sonra bunu insanın <laughs> suratına sürüyorsunuz. Bunu ben de babaannemde göstereceğim. Böyle, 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 böyle. Evet arkadaşlar, ben annemin elinde deneyeceğim şimdi. Önceki hali ve sonraki. Önceki hali ve sonraki halini göstereceğiz. Şöyle bunu böyle güzel. Bu surata yapılıyor aslında. Evet. Böyle yapacağız ama siz bunu ilk önce güzelce karıştırın böyle böyle. Benim gibi. Arkadaşlar şimdi bunu böyle annemin eline süreceğim böyle. Babaanneden vazgeçtim suratından. Çok pis. <laughs> Neyse, bunu böyle böyle. Arkadaşlar, son hali bu.